Arkadaşlar Boom co tanıtımı yapıyoruz. Bakın. Arkadaşım.
Mermileri bir tane çıkarttık. Kalkanları bu. Kalkanı çıkarttık.
Evet, şöyle yapışıyor. Yapışıyor şöyle. Bakın şöyle göstereyim. Ee, şöyle.
Bomkanın mermileri tek şu. Yedek mermimiz burada. Dahası var.
Evet.
Sonra Nerf tanıtımı yapacağız güzel. Evet işte arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar biraz şöyle.
Bakın arkadaşlar şuraya arkası şuraya şöyle takılıyor.
Tam şurada.
Şöyle takıyorsunuz arkasına. Bir de şöyle e, susturucu bir modu var ama çok kötü atıyor. Bakın şimdi. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın şöyle. Bak şöyle atabiliyorsunuz. Bakın şöyle çekebiliyorsunuz.
Ama o zor.
Ama böyle çekmeyin. Bu zor.
Şöyle çekiyorsun. Tam şurasından.
Evet şöyle.
Şurası var ya. Oradan çekin, orası
Arkadaşlar kalkan bu şöyle takılıyor. Nerf'e. Şöyle açalım. Tam şu alt etinden ne deniliyor bilmiyorum.
tam.
Tam şuradan.
Şu şuradan şöyle takılıyor. Şu ama düz olacak.
Oraya dürbün de takılabilir.
Evet bu şu takılmaz.
Şuraya. Herhalde bildiğim kadarıyla. Nerf'lerde takılıyor da.
Takılmayabilir. Bakın şimdi.
Aynen.
Bakın şuradan geçirdik.
Şöyle.
Şimdi bakın.
Batu arkadaşımız size şöyle ateş etsin kalkanı.
Gözükmüyor ki.
Biraz uzaktan ateş et.
Yapıştı bakın.
Arkadaşlar bakın yapıştı.
Bir daha edeyim isterseniz. Görün siz de.
Görün. Bu sefer şu kalkanı ateş et. Görsün. Şöyle şöyle.
De şöyle kameraya doğru yap.
Bakın yapıştı arkadaşlar. Arkadaşlar biz şöyle maske de alacağız. Batu Aydın ben, ben bir tane filmde öğrendim. Teşekkürler beni izliyorsanız. Aydın maskesi var. Batu var ya. Ondan işte yüzünü falan koruyabiliyorsun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğenip beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kanalımızın adı Efe Batu.
Tamam evet Efe Batu. Arkadaşlar şu Nerf'ün atış şeyini yapayım zamanında.
Ya arkadaşlar Efe Batu değil ya da Efe Batu değil şey olsun.
Nerf delisi.
Nerf Delisi, evet. Nerf Delisi kanalımızın adı bizim.
Arkadaşlar bakın şunun şunun e, bir çekilebilir misin? Arkadaşlar şunu şöyle atışını yapayım.
Göster.
Çok can acıtıyor. İşte onun için savaşta e, savaşta şöyle
Ben atayım, ben edeyim, ben edeyim. Bakın şimdi arkadaşlar.
savaş yapmayın bunlarla. Yapın da ama gözlüğünüz olsun.
Yapın. Evet, gözlüğünüz veya gözünüze falan yüzünüze şeyini bir yerlerinize ateş etmeyin.
Gözünüze gelirse
Bakın şimdi.
aynen. Gö
Dur gösterelim.
Arkadaşlar kamerayı ayırsam.
Koltuğunu oraya al.
Saniye.
Şu koltuk duvara edeceğim, duvara.
Arkadaşlar şöyle şu şöyle şöyle göstereyim ben. Ben şöyle
Duvara gör. Hangi duvar?
şu şu duvar. Şu televizyon oradaki bir.
Bakın arkadaşlar çok hızlı çok hızlı geldiği için biz gösteremedik arkadaşlar.
Geri döndü. Benim tam yanıma geldi.
Görüşmek üzere. Güle güle.
Diğer videomuz abone olun, diğer videolarımızı kaçırmayın. Güle güle.